Halakallahu Adem'e ala suretihi. Hadisi şerif üzerine yaratılmış insan, Cenab-ı Allah'ın zuhuru ve kemalatına fiziki yapısıyla ayna görevindedir. Ayna kirli ve isli olursa hak görünür mü? Allah'ın zuhuru kalp aynasının temizliğiyle olur. Kalbin temizliği ise kalp cilası olan daimi zikirdir. Zikrin esası kalpledir. Zikri kalpte olmayanın ibadetleri de sakattır. Sakat olan ibadetleri kalp tasdik etmez. O kalpte makbul olan Allah zikri ve muhabbetidir. Zikri olmayan kalpte hayvani sıfatlar ve vehimler mevcut olur. Bunlar ise gerçek olanı örtenlerdir. Seni benlik eden bu sıfatlardır. Senden bu sıfatlar ben diyor. Vazgeç bu sevdadan. Yerini gülistanken diken bahçesine çevirme. Allah'ın ilmi yetimin yahut müminin yitik malıdır. Onu nerede bulursan al ve öğren. Adam ol. Takındığın surete layık ol. Ebu Cehil'de de suret var. Ama Kamil'in suretine benzer mi? Pir Seyit Mustafa Altun.